Sevgili dostlar, sevgili canlar, şimdi torka başlıyoruz. Önemli bir ünite. Hadi gelin şu torku birlikte halledelim bakalım. Evet sevgili dostum, tabii ki yola tork kavramını tanımlamakla başlayacağız. Hadi o zaman ne diyelim tork için? Bir nokta ya da eksen etrafında dönebilen cismin üzerindeki kuvvetin meydana getirdiği döndürme etkisine tork diyoruz. Tork vektörel bir büyüklük olup O sembolüyle gösteriliyor ve uluslararası birim sistemindeki birimi Newton çarpı metredir. Güzel. Şimdi bu noktada problem yok. Tabii ki tork vektörel bir kavram dediğimiz için yön burada önemli. Devreye girecek. Dolayısıyla öncelikle torkun yönü hakkında konuşacağız. Bakın, dönme yönüyle tork yönü aynı değil bir kez. Bu noktada anlaşalım. Ee, torkun yönü sağ el kuralıyla bulunuyor. Sağ elimizin, sağ elimizin, sol el değil sağ elimizin dört parmağı dönme yönünde sistemi kavradığı zaman baş parmağımız bize neyi gösterecek? Torkun yönünü gösterecek. Diyelim ki sistem şöyle dönüyor. Nerede? Evet, böyle dönüyor. Böyle dönerken baş parmak yukarı gösteriyor. İşte torkun yönü ne demek? İşte baş parmağın gösterdiği yukarı yön. Peki sistem böyle dönüyor. Anam nerede elim? Heh. Evet, böyle dönüyor diyelim. O zaman baş parmağımız nereye gösteriyor dostum? Tabii ki aşağıya gösteriyor. Torkun yönü de aşağı olacaktır. Öyleyse hemen buradaki sistem üzerinde değerlendirmelerimiz başlasın. Bakalım buradaki vidalar ne tarafa doğru dönüyor? Ve torkun yönü ne? Evet, şimdi sevgili ballarım, kaymaklarım, canlarım, ne yapacağız torkun yönünü bulurken? Biraz önce anlattığımız gibi şu sağ elimizi kıvıracağız. Peki burada hemen dikkat edin, vida ne tarafa doğru dönüyormuş? Al, burada kırmızıyla göstermişiz. Şimdi sağ elimizin dört parmağını bize gösterilen bu dönme yönünde kıvırıyorum. Evet, kıvırıyorum ama bak hayatta kıvırmayacaksın ama tork yönünü bulurken kıvıracaksın. Evet, bak ne yaptık? E, torkun yönünü böylece baş parmağımızla tespit etmiş olduk. Hemen gelelim arkadaşlar diğer vidaya. Diğer vidada bak maviyle göstermişiz dönme yönünü. Öyleyse yine sağ elimin dört parmağıyla birlikte ne yapıyorum? Çeviriyorum, sistemi kavruyorum. Evet, bu çevirmeyle birlikte baş parmağım sevgili dostum nereye gösteriyor? Evet, şu maviyle gösterdiğimiz torkun yönünü gösteriyor. İşte bu kadar. Hadi gel bunu biraz daha detaylandıralım. Evet sevgili dostlar, uygulamamız var. Bu uygulamamızda şu ifade edilmiş: merkezlerinden geçen dik eksenler etrafında dönebilen disklere, vidaya, direksiyona uygulanan kuvvetlerin oluşturduğu sistemdeki torkun yönünü bulmamız istenmiş. Peki e, sağ el kuralını kullanacağız tabii ki. Tork varsa yön var, yön varsa sağ el kuralı var. İşte bu noktada e, evet, sağ el kuralı varsa mecburen bu şekilde göstermek durumunda kalıyorum. Evet, çünkü e, direkt arkadaşlar ifade etmek belki anlaşılırlığı azaltır şeklinde düşünüyorum.
Ve ama manyetizmada ne yapacağız onu da bilmiyorum, bakalım. Şimdi hemen şunu yaklaştırayım sizin için. Evet, kuvvete bak. Merkezinden geçen mil etrafında dönebilen buradaki diski uygulanan kuvvet tabii ki buradaki diski ne tarafa doğru döndürecek sevgili dostum? E, diski bu tarafa doğru döndürecek, öyle değil mi? O tarafa doğru dönen disk için sağ elimi dönme yönünde diski kavrayacak şekilde döndürdüğümde baş parmağım nereyi gösteriyor bak? Artı Y yönünü gösteriyor, öyle değil mi? O zaman işaretliyorum artı Y yönünü. Peki yan taraftaki diske bakalım. Bu kez disk X doğrultusunda bulunan, görmüş olduğunuz gibi mil etrafında dönebiliyor. Bu kez uyguladığımız kuvvet ne tarafa doğru? Aşağı doğru. Aşağı doğru bu kuvvet bu sistemi nasıl döndürecek sevgili paşalar, prensesler? Gördüğünüz yönde. İşte bu yönde dönen arkadaşlar sistem için nasıl şöyle döndürelim elimizi. Böyle döndürdüğümüz zaman bak baş parmağımız nereyi gösterecek? Tabii ki artı x yönünü gösterecek. Öyleyse hemen işaretledik artı x'i. Evet sevgili dostum, şimdi uygulamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz önce üzerinde çalıştığımız diskler X, Y, Z eksenleri, yani üç boyutlu yapı üzerinde bir şekilde gösterilmişti. Ancak bu kez gördüğünüz anahtar ve direksiyon tabii ki sayfa düzlemi üzerinde olacaktır. Yani sayfa düzlemi kavramı artık hayatımıza giriyor. Dolayısıyla sayfa düzlemi kavramı giriyorsa bir kavram daha var bununla birlikte hayatımıza giren: saat yönü ve saatin ters yönü. Şimdi anahtara bak, buradaki vidayı döndürüyor. Sevgili dostum, buna F üç kuvvetini uygulamışız. Tabii ki bu ne tarafa doğru dönme sağlayacak? Saatin döndüğü yönde dönme sağlayacak. Öyleyse sağ elimin baş parmağıyla birlikte saat yönünde döndürecek şekilde sistemi kavruyorum ve baş parmağım tabii ki nereyi gösteriyor? Sayfa düzleminin içini gösteriyor. Bak buradaki çarpı sembolü sayfa düzleminin içine demek, nokta sembolü ise sayfa düzleminin dışına demek. Biz sayfa düzleminin içini bulmuştuk. İşaretledim dostum, sen de işaretle defterinde. Şimdi hemen gelelim direksiyona. Bu kez direksiyon uygulamış olduğumuz kuvvetle birlikte direksiyon sayfa düz, e, saat yönünün tersine doğru dönecektir. Bu kez dört parmağımı saat yönünün tersinde döndürecek şekilde kıvırdığım zaman baş parmağım nereyi gösteriyor? Ekran düzleminin dışını gösteriyor. Ben ekranda çalışıyorum, sen kitapta çalışıyorsun. Dolayısıyla sen de buna ne diyeceksin? Sayfa düzleminin dışı diyeceksin. Öyleyse işaretledim. Hadi sen de işaretle. Bu uygulamamızı da burada bitirelim.
Evet sevgili dostlar, sevgili canlar, torkun yönünü öğrendik de büyüklüğünü öğrenmeyelim mi? Tabii ki öğrenelim. Hadi başlayalım. Bu arada Adana'ya selam olsun. Onların deyişiyle öğrenmeyek mi kardeş?
Eyvallah.
Şimdi hemen başlayalım. Torkun büyüklüğü nasıl bulunacaktır? Evet, torkun büyüklüğü kuvvetin şiddeti ile kuvvetin dönme noktasına veya dönme eksenine olan dik uzaklığının çarpımıyla bulunacak. Ve hemen şöyle ifade edelim. Evet, buradaki kuvvetimizi F. Evet, kuvvetin dönme eksenine olan dik uzaklığını R ile gösterdiğimiz zaman evet torku bu çarpımla elde etmiş olacağız. Peki burada hemen arkadaşlar aşağıda verilen örneklerle buna açıklama ve bir açılım getirelim. Bakın bir kapı düşünüyoruz. Kapı, evet tabii ki o menteşelerinden geçen düşey eksen etrafında dönebiliyor. Peki biz kuvvetimizi tam o menteşelerin doğrultusunda uyguladığımız zaman şimdi ne olacaktır? Dikkat et. Burada kuvvetin dönme noktasına olan bir dik uzaklığı olmayacak. E, dik uzaklık yoksa tork oluşur mu? Tabii ki oluşmaz. Öyleyse biz tam arkadaşlar dönme noktasına veya dönme eksenine bir kuvvet uyguladığımız zaman bunun karşılığı olarak bir tork elde edemeyiz. Yani evde deneyin, camı arkadaşlar o tam menteşeye uyguladığınız kuvvetle açıp kapatmanız mümkün olmayacaktır. Öyleyse torku sıfır olacaktır. Hemen gelelim ikinci arkadaşlar duruma. Bu kez kapı düzlemine dik olacak şekilde bir F kuvveti uyguladık. Şimdi kapı düzlemine uyguladığımız kuvvetin buradaki dönme eksenine olan uzaklığı bak bize ne olarak verilmiş kardeşim? X olarak verilmiş. Öyleyse burada ortaya çıkan torkun büyüklüğü tabii ki kuvvetle kuvvetin dönme eksenine olan dik uzaklığı X'in çarpımıyla bulunur mu? E, bulunur tabii. O zaman biz de yolumuza devam edelim. Evet, burada e, sıradaki örneğimiz şu. Bu kez kapının uç noktasına görmüş olduğunuz gibi F büyüklüğündeki kuvveti kapı düzlemine dik olarak uygulamışız. E, bu durumda tabii ki torkun büyüklüğü kuvvetle kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığının çarpımı olacaktır. Yani F çarpı D bize torku verecek. Ayrıca burada şunu da söyleyelim. Tabii ki kuvvetin sabit olduğu durumda dönme noktasına olan dik uzaklığı artırırsanız burada torkun büyüklüğü de tabii ki artacaktır diyebiliriz. Peki sıradaki ifademiz ise şu. Eğer kuvvetin doğrultusu O noktasından yani dönme ekseninden geçiyorsa bu kuvvetin yine herhangi bir döndürme etkisi oluşmaz. Tıpkı arkadaşlar daha önce ifade ettiğimiz eğer dönme eksenine direkt bir kuvvet uygularsam bunun da e, tork etkisi yoktu. Ama burada bak doğrultu da dönme ekseninden geçiyorsa yine tork var mı? Yok tabii ki dostum. Evet, şimdi torkun buradaki özelliklerini bu şekilde belirttik. Torkun sıfır olduğunu da söyledik. Şimdi devam.
Sevgili paşalar, sevgili prensesler, bu kez kuvveti görmüş olduğun gibi kapı düzlemiyle alfa açısı yapacak şekilde uygulamışız. Alın size alfa açısı. Peki bu kez arkadaşlar nasıl düşüneceğiz, torkun büyüklüğünü nasıl hesap edeceğiz diyen sevgili kardeşim, yapacak olduğumuz şey çok basit. Tabii kuvveti kapı düzlemine paralel ve kapı düzlemine dik bileşenlerine ayıracağız. Hemen arkadaşlar onu gösterelim bakın burada. Evet, alfa açımızı görüyorsunuz. Şimdi alfa açısına göre baktığınız zaman alfa açısının komşusundaki yani kapı düzlemine paralel bileşendeki büyüklük F cos alfa olacaktır. Kapı düzlemine dik bileşende ise F sin alfa büyüklüğünü göreceğiz. Şahane. Peki şunu da hemen arkadaşlar belirtelim. Siz de görüyorsunuz zaten. F cos alfa'ya baktığınız zaman bu kuvvetin doğrultusunu alıyorum ve bu kuvvetin doğrultusunun O noktasından yani dönme ekseninden geçtiğini görüyorum. O zaman bunun döndürme etkisi oluşmayacağını artık biliyoruz. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun, öyle değil mi? Güzel. Öyleyse şu F cos alfa'ya ne diyelim? Evet, çek git buradan, bizim kafamızı karıştırma, lanet olasıca F cos alfa dedik ve onu gönderdik. Şimdi elimde ne kaldı? F sin alfa kaldı ve F sin alfa'ya da bakıyorum ve evet kapı düzlemine tabii ki dik. Öyleyse torkumuz ne olacak? F sin alfa çarpı dik uzaklığımız D olacak. Evet, burada arkadaşlar problem var mı? Yok. Peki şimdi aynı e, şekil üzerinde bir başka arkadaşlar değerlendirme, bir başka bakış açısı e, gerekiyor. Çünkü bazı sorularda arkadaşlar bu sinüsle kosinüsle çok fazla uğraşmak istemeyeceksiniz ve sizi daha pratik bir çözüme götürecek bir e, burada değil şurada heh, yöntem var karşımızda. Nedir o? Şimdi kuvvetin arkadaşlar dönme ekseni olan dik uzaklığıyla çarpımına biz tork diyoruz. Dolayısıyla bak burada O noktasından sen kuvvetin kendisine dik çizebiliyor musun? Çizemiyorsun. O zaman yapacak olduğumuz şey belli. Kuvvetin ne yapacaksın? Doğrultusunu alacaksın. İşte dönme noktasından bu doğrultuya çizeceğin dikme bu kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığı olacaktır. Yani biz işlemlerimizde sevgili dostum neyi kullanacağız? Evet, buradaki uzaklığı kullanacağız. O uzaklığa da L demişiz, bak dikkat et. Öyleyse torkumuzun büyüklüğü F çarpı L kadar olacaktır. İşte bu kadar basit nokta. Ee, peki hocam aynı sonucu mu verir? Dostum aynı sonucu verir. Nasıl aynı sonucu verir diye soracaksın sevgili dostum. Şöyle bak şimdi şurada bak bir üçgen görüyorsun. İşte bu üçgende e, bu açım alfa ise şu açım da alfa değil mi? Alfa. Peki ben sin alfaya bakayım burada. Sin alfa neye eşittir?
E, sin alfa tabii ki burada L bölü D karşı bölü hipotenüse eşittir. Ve geldim bunu yerine yazdım bak yukarıda. E, o zaman sen L yerine D çarpı sin alfa yazıyorsun. O zaman tork büyüklüğümüz F çarpı D çarpı sin alfa oluyor. Tıpkı yukarıdaki gibi. Dolayısıyla arkadaşlar her iki düşünce tarzı da aynı kapıya çıkıyor. Ama bazı sorularda e, birisi avantajlı olabilir. Bazı sorularda bir diğeri avantajlı olabilir. İkisini de bileceğiz mi o zaman? Bileceğiz tabii ki. Öyleyse hadi bakalım devam. Evet sevgili dostum, artık torkla ilgili sorulara başlangıç yapıyoruz. Örnek bir var karşımızda. Okuyalım bakalım. Eşit kare bölmeli levha O noktasından geçen sürtünmesi önemsiz mil etrafında serbestçe dönebiliyormuş. Güzel. F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetleri O noktasına göre torkları T O bir, T O iki, T O üç, T O dört olarak bizlere verilmiş, yargılarından hangileri doğru diyor. Şimdi yapacak olduğumuz şey çok basit. Ee, yapacak olduğumuz şey kuvvetler zaten burada tabii ki eşkare bölmeli düzlem üzerindeki uzunluklarla orantılı olacaktır. Öyleyse gel bu noktadan bir başlayalım. Hiç arkadaşlar kendimizi riske atmayalım. F bir tabii iki birim uzunluğunda. Şuna iki F'i yapıştırayım. Şu kök iki birim uzunluğunda buna kök iki F dedim. E şurası da iki F, e burası da F dörtte ne olacaktır? iki kök iki F olacaktır. Peki bu noktada e, büyüklükleri yazdıktan sonra şimdi de gel dik uzaklıklara bakalım. Evet, F bir kuvvetinin sevgili dostum dik uzaklığı neresi olacaktır? İşte dönme noktasından kuvveti indiğimiz dikme iki birim. Buna ne diyorum? iki D diyorum. Şimdi F ikiyi arkadaşlar dikinelim. Bak F iki köşegen üzerinde. Dolayısıyla buna diki nereden ineceğim? Çapraz köşegen üzerinden ineceğim. Aha da gösterdim. E burası da ne olacaktır uzunluk? iki kök iki D olacaktır. Sırada F üç var. F üçe indiğimiz dikme işte şöyle gösterdik. Kaç birim? üç birim. Burada üç D var. Son olarak da F dört, onu da göstereyim. Bu da sevgili dostum tabii ki kök iki birim, kök iki D'mizi yazdık. Peki şu ana kadar her şey yolunda. Büyüklükleri şimdi hesap edelim mi? Edelim. Ne yapacağız? Kuvvetle kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığını çarpacağız. Öyleyse tork bir büyüklüğünü hesap edelim. Nedir sevgili dostum? iki F büyüklük var. iki D'de tabii ki dik uzaklık var. Dolayısıyla dört F D'yi yapıştırıyorum. Evet, tork ikiye bakalım. Tork ikide nedir durum? E, bu kez kuvvetimizin şiddeti kök iki F. Dik uzaklığımız iki kök iki D ne yapacaktır bu? dört F D yapacaktır. Oo, yukarıdakiyle aynı geldi. Evet, var bir şeyler. Evet, hemen üçe bakalım. Tork üç. iki F çarpı üç D ne yapar? altı F D. Bunun büyüklüğü daha fazlaymış. Tork dörde bakalım. Tork dörtte ise tabii ki nedir? iki kök iki F çarpı kök iki D'miz var. Burası da dört F D yapacak. Şimdi sevgili dostum burada büyüklükleri hesap ettik sadece. Dolayısıyla sadece büyüklüklere bakarak Torklar için eşittir veya değildir ifadesini söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz tabii ki. Evet, niye söyleyemeyiz? Çünkü tork vektörel bir kavram. Dolayısıyla burada eşitlik için sadece büyüklüklerin eşit olması yeterli mi? Değil tabii ki. Neyin de eşit olması lazım? Yönün de eşit olması lazım. Öyleyse gel burada döndürme yönlerine bakalım. Şimdi hemen arkadaşlar F bire dikkat ettiğiniz zaman F bir tabii ki saat yönünde bir döndürme etkisi oluşturacaktır. Hocam bunu da nereden çıkardınız diyen sevgili dostum şöyle düşün bak. Burada evet şu dik uzaklığımız saatin evet ibresi olsun. Bu saatin ibresine sen F bir kuvvetini bak buradan uygularsan bu sistemi nasıl döndürürsün? Bu sistemi bu tarafa doğru saat yönünde döndürürsün, öyle değil mi? Öyleyse hemen buna ne diyelim? Saat yönü diyelim. Evet, saat yönünde döndürme etkimiz var ve saat yönü tabii ki sağ el kuralını uyguladığımız zaman sayfa düzleminin içine doğru bir tork oluşturuyor de, diyelim ve bunu gel gösterelim. Biraz önce anlattık ama bir kez daha gel gözden geçirelim. Bak burada ne dedik? Şuradaki dik uzaklık tabii ki saatin ibresi gibi düşündüğün zaman F bir kuvvetini uyguladın böyle. Ne tarafa dönecek sevgili dostum? Bak bu tarafa doğru dönecek değil mi? Öyleyse saat yönü görüyorum. Saat yönünde dört parmağımı kıvırdığım zaman baş parmak görüyorsun ekran düzleminin içine doğru. O sembolü de şöyle mi gösteriyorduk? Evet, aynen öyle. Peki F ikiye bakalım. F iki için sevgili dostum şu dik uzaklığı saatin ibresi gibi düşün. Bu ibreye F iki kuvvetini uyguluyorsun. Yani bu tarafa doğru bir kuvvet uyguladığın zaman bu ibre tabii ki ne tarafa doğru dönecektir? Saatin döndüğü yönün tersine doğru dönecektir. Öyleyse saat yönünün tersine doğru dört parmağını kıvırdığında baş parmak bak nereye gösteriyor? Ekran düzleminin dışını gösteriyor. İşte bu. Evet, madem öyle hemen bunu da gösterelim. F iki saatin ters yönünde döndürme etkisi gösteriyor. Şimdi F üçe bakalım. F üç sevgili dostum yine aynı yöntemle birlikte bulunduğu zaman şu saatin ibresi düşün. F üçü nereye doğru uyguladın? Yukarı doğru uyguladın. E bu saat ibresini ne tarafa doğru döndürürsün? Yine saatin ters yönünde. Onu da yazdık. Saatin ters yönünde ve son olarak F dörde bakalım. Neresi bizim saat ibremiz? İşte şu dik uzaklık kuvveti aşağı doğru uyguladın. Ne tarafa doğru döndüreceksin? Tabii ki saatin yönünde döndüreceksin. Tüm bunları yazdık ve şimdi şuna bakacağız. Bizim biraz önce anlattığımız üzere saat yönünde döndürdüğümüz durumda oluşturduğumuz torkun yönü ne taraftı? Sayfa düzleminin içine, saat yönünün tersinde ise sayfa düzleminin dışına doğru tork oluşturuyoruz. İşte o zaman gel buraya yazalım. Tork bir ne tarafa? İçeri. Tork iki ve üç nereye? Dışarı. Tork dört nereye? İçeri. Ha, şimdi bak. Birinci ifademizde bize ne demiş? Tork bir. Mutlak değer içerisinde ama dikkat et, görüyorsun. Onu gözden kaçırma. Evet, mutlak değer ifadesi büyüklüğü ifade eder. bir ve ikinin torklarının büyüklüğü birbirine eşit mi? Sevgili dostum bak şimdi bunlara dört F'de, dört F'de, biri içeri biri dışarı. Ama önemli mi? Değil. Çünkü ben neyi arıyorum? Tabii ki büyüklüğü arıyorum. Öyleyse bu ifademiz doğru. Verdik artıyı. Hemen ikiye bakalım. iki ve dörtte torklar birbirine eşit mi? Şimdi iki ve dörde dikkat et. dört, dört. Güzel ama içeri dışarı. Dolayısıyla vektörel kavram yön aynı olmadığı için sadece büyüklüğün eşit olması eşitlik için yeterli mi? Değil tabii ki. Ve son olarak üç birden büyük mü? Hemen üçün büyüklüğüne bakalım. altı F'de değil mi? Evet, diğer taraftan birin büyüklüğü dört F'de. Dolayısıyla bu ifademiz doğru olacaktır. Cevabımız öyleyse geliyor sevgili dostum. Cevabımız nerede? Ceyhan'da. Evet sevgili dostlar, sevgili canlar, sırada örnek iki var. O noktasına geçen sürtünmesi mil etrafında serbestçe dönebilen, kalınlığı önemsiz eşit bölmeli çubuğa uygulanan kuvvetlerinin büyüklükleri bizlere verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğru diye soruluyor. Tabii ki yapacağımız şey çok çok basit. Öncelikle görüyorum bileşenlerin ayrılması gereken kuvvetler var. Hemen o işlemi yapalım. Tabii ki buradaki kuvvetlerin yatay bileşeni sevgili dostum dönme noktasından geçtiği için bunların herhangi bir tork etkisi olmayacağını söyleyelim. Bakın buradaki yatay bileşenler O noktasından geçtiği için tork etkisi yok. Dolayısıyla düşey bileşenleri alacağız. Evet, buradaki düşey bileşenimiz ne olacaktır? iki F çarpı sin alfa. Evet, buradaki düşey bileşenimiz ise F çarpı sin alfa olacak. Evet, artık kuvvetler yerine onların bileşenlerini kullanacağız. Öyleyse hemen ilk öncülümüze bakalım. F bir ve F dört kuvvetlerinin O noktasına göre torkları birbirine eşit mi acaba? Bunu cevap vereceğiz. Evet, F bir kuvvetine bakalım. F bir kuvveti O noktasına göre tabii ki bu çubuğu saat yönünde döndürecektir. Dolayısıyla biz arkadaşlar F dört kuvvetine de baktığımız zaman yine O noktasına göre bu kuvvetin de çubuğu saat yönünde çevireceğini göreceğiz. Öyleyse dönme yönleri aynı. Peki torkların büyüklüklerine bakalım hemen bu noktada. Tork bir eşittir iki F çarpı, evet buradaki dönme noktasına olan uzaklığı kaç birim kardeşim? Bir birim. E biz buna D diyelim. Evet, tork ikiye bakalım. Tork iki de tabii ki kuvvetin büyüklüğü F çarpı Dönme noktasına olan dik uzaklığımıza bakıyorum. O iki birim iki D. Öyleyse bak burada kuvvetlerin uyguladıkları torkların büyüklükleri de birbirine eşit. Yönler de aynıydı. O zaman torklar birbirine eşit der miyim? Derim. Tork vektörel kavram. Dolayısıyla eşitlik arıyorsam hem yönde hem de büyüklükte aramalıyım. Ve bu sağlanmış, çaktım artımı. Şimdi geldim iki nolu öncüle. Evet, F iki ve F dört kuvvetlerinin O noktasına göre torkları birbirine eşittir diyor. Hemen buna bakalım. Evet, F iki bak bileşenlerine ayırdığımızda evet burada tork oluşturan bileşen neydi? iki F çarpı sin alfaydı. O zaman hemen yazalım. Ee, pardon şurada bir hatamız olmuş. Burası tork dört olmalıydı. Evet, tork ikiyi yazalım. Nedir? iki F çarpı sin alfa çarpı, evet dönme noktasında olan dik uzaklığımız ne kadar? D kadar. Evet, hemen gelelim tork. Bu kez sevgili dostum üçü yazalım. Tork üç ise ne olacaktır? F çarpı sin alfa çarpı dik uzaklığımız iki D. Bak burada torkların büyüklükleri birbirine eşit. Dolayısıyla iki nolu öncüle evet hemen eşitleri çakar mıyız dostum? Evet, tabii ki çakamayız. Niye çakamayız? Çünkü bak tork biraz önce bahsettiğim vektörel. E büyüklükler aynı. Dolayısıyla sadece büyüklüklere bakarak torklar aynı diyemem. Hemen ne yapmalıyım? Bir de yönlere bakmalıyım. Evet, O noktasına göre burada görmüş olduğunuz iki F sin alfa bileşeni saat yönünün tersine çevirirken sistemi F sin alfa ise saat yönünde çeviriyor. Dolayısıyla bunların tork yönleri zıt olmak durumunda. Öyleyse burada torklar birbirine eşit diyemeyiz. O noktasına göre F dört kuvvetinin torkunun büyüklüğü F üçün torkunun büyüklüğünden fazladır. Şimdi hemen tork dörde bakalım. Tork dört ifademiz ne kadar sevgili dostum? Evet, iki F D. Peki hemen gelelim bir diğer taraftan tork üçe bakalım. Tork üç de iki F D çarpı sin alfa. Evet, sin alfa tabii ki çarpıldığı ifadeyi ne yapacak? Küçültecek. Dolayısıyla bak burada hemen şuna dikkat ettiğin zaman burada iki F D var. Burada da iki F D var ama bir de sin alfa çarpanı var. Evet, sin alfa tabii ki ne olacaktır? sıfır ile bir arasında değer aldığı için çarpıldığı ifadeyi küçültecek. Mesela hangi değer alabilir burada? sıfır nokta beş değerini alabilir mesela. Doğru mu? Doğru. Öyleyse bak çarpıldığı ifadeyi küçültüyor. iki F D çarpı sıfır nokta beşten F D'ye indiriyor. Öyleyse burada tork dördün büyüklüğü tork üçün büyüklüğünden fazla. Verdim artımı, geliyor cevap Ceyhan'da.